Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Burada benim yatağım var. Burada kardeşimin yatağı var. Sonra burada kardeşimin aksesuarları var. Burada komedim var, perdem. Sonra burada da benim araba koleksiyonum var. Burada ilk alttan başlayalım. Burada maskem var, guaj boya var, sonra pastel boya var. Kardeşimin boyama kitabı var, şurada tablo var. Buralarda da aynı şeyler var. Yani göstermem gerek yok, aynı şey zaten. Burada kardeşimin ojeleri var, spreyleri var. Sonra lastik tokaları var, tarağı var. Benim de burada aynısı var işte. Burada gözlüğüm var. Benim de spreyim var. Sonra solites var. Parfümlerim var. Burada oturmak için kullanılan şey, yer var. Burada suluğum var. Kitaptan özet yazmıştım. Bu var. Sonra C D var. C D var. Burada da kardeşimin boyama kutusu var. Sonra burada flüt var. Kitap var. Kağıt var. Burada arkadaşlar sünnetlik fotoğrafım var. Burada kardeşimin kardeşimin fotoğrafı var. Burada da kitaplarım var. Sonra burada deve var. Burada da sünnet fotoğraflarım var. Ee, bu da çalan şey var. Bu var. Sonra dolaplarımı göster gösteriyorum arkadaşlar. Aa, şurayı unuttum. Burada da kalem kutum var. Burada da Kapadokya'dan gelen özel kalem kutusu. Sonra burada yazıcı var, telefonum var, bilgisayarım, benim iki bin on yedi fotoğrafım var. Ee, sonra burada kızma birader var. Burada kitaplarım var, testlerim var. Orada sonra e, futbol langırt gibi bir şey var. Burada fotoğrafım var. Fotoğrafın bir tanesini göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle yapayım da. Burada Antalya'daydım. Gemideydik.
O zaman çektirmiştik. Ee, burada yani onlar var arkadaşlar. Bunlar var. Sonra dolaplarım var. Burada dolap var. Burada kardeşimin elbiseleri, elbiseleri var. Etekleri var. Kardeşimin tişörtleri var. Montları var. Oyuncaklar var. Arkadaşlar burada tişörtlerim var. Sonra burada ceketlerim var. Sonra montum var. Yeleğim var. Sonra burada gömleklerim var. Bu var. Yelek işte. Onlar var. Öyle öyle gidiyor. Burada da çantam var. Bir de şurada tişörtlerim var. Bir de altın var. Buraya geçelim. Burada kardeşimin çantası var. Annemin çantası var. Sonra kardeşim uzun kolu. Sonra pantolonları. Altı var. Sonra üstü var. Uzun kolu var, kısa kolu var. Sonra yine kısa kolu var. Burada benim altım var. Okulda giydiğim altlarım var. Burada futbola özel şey yaptırmıştım. Futbola özel yaptırmıştım ya. Neyse.
Forma.
Futbolda giydiğim kıyafetlerim var. Sonra burada uzun kollarım var. Öyle öyle gidiyor. Burada kısa kolum. Sonra orada da kısa kolum. Heh. Ve arkadaşlar burada burada bakın görüyorsunuz değil mi? Bu var. Sonra burada tablom var. Burada kardeşimin yüzü olmayan fotoğrafı var. Burada saat var. Akrep ve kolu yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada da kalem var. Görüşürüz.